Uhud'la alakalı az önce anlatmak istedik ama internet yetersizliği oldu. Onu inşallah akşam bugün yatsıdan sonra Uhud şehitliğine gelip Uhud'da yaşanan hadiseleri burada inşallah akşam yatsıdan sonra Mescid-i Nebevi'de namaz kıldıktan sonra buraya geleceğiz ziyarete. Efendi Hazretlerimiz böyle 3-4 defa gelirdi 10 gün içinde Uhud şehitliğine. Burada bambaşka bir maneviyat var. Uzaktan takip eden, dinleyen kardeşlerimiz de bizle beraber grup olarak gelmek isteyen, bu şirketin haricinde bir ziyaret olan ziyaret olduğu için herkes kendi imkanlarına gelmek durumu olacak. Gelmek isteyenler bizle beraber gelebilirler. Ama biz akşam hatim dualar için, Yasin Şerifleri hediyeler için, herkesin selamları var, dua isteyenler var. Onlar için geleceğiz. Şimdi gittiğimiz istikamet Kıbleteyn Mescidi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz arkadaşlar <laughs> Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'nın kıble olmasını çok istediler. Ama bir türlü nasip olmadı. Yani hatta Mescid-i Aksa'ya biliyorsunuz kıble olarak ilk kıblemiz orası Mescid-i Aksa. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Aksa'ya dönerken Beytullah'ı önüne alırdı. Mescid-i Aksa tarafına dönüyor ama yalnız Beytullah'ın arkasında Beytullah'a doğru namaz kılardı. Çok istiyordu gönlü Beytullah kıble olsun diye. Ve hatta böyle ayet-i kerimeler hep sabit bunlar da. Onlar şimdi artık vaktimiz çok az. 3 kilometre bir mesafemiz var Uhud'la Kıbleteyn Mescidi arasında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayet-i kerimede kat nera tekallübe mescidi. Burada Habibim biz seni görüyoruz. Mescid-i Haram'ın kıble olmasını istediğini ve gözünün semalarda olduğunu, yani Cebrail Aleyhisselam'dan bir haber beklediğini, hadi neredesin mübarek, bir emir gelsin de kıble ne olsun, Mescid-i Haram olsun isteğini görüyoruz Habibim buyuruyor ayet-i kerime Cenab-ı Hak. Tabi bu Mekke-i Mükerreme'de nasip olmadı. Medine-i Münevvere'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buraya gelirdi. Kıbleteyn Mescidini orada namaz kılarken, öğle namazını kılarken namazın içinde şu ayet-i kerime nazil oldu. Fevelli veçheke şatral mescid-i haram. Yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir ayet-i kerimesi geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Aksa tarafına namaz kılarken ve kendisi mübarek bir anda Beytullah'a doğru Efendimiz döndü. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok sevindi o zaman. Arzu ettiği isteğini Allah-u Teala Habibini kırmadı ve Mescid-i Haram o günden bugüne ne oldu? Kıblemiz oldu elhamdülillah. Orası da kıblemizdi. Ama burası bizim kendi kıblemiz oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatına göre. <clears throat> İşte o inşallah gitmeye giden önce gelenler bilirler orayı. Orada namaz kılanlar. Yani namaz kıldığım istikamet burası ise diyelim, tam zıt istikamet arka tarafta Mescid-i Aksa tarafı. Mescid-i Aksa tarafı ve orasının kıble olduğunu da gösteriyor orada. Demek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o bulunduğu bölgede Orada namaz kılarken yüzü bu tarafa dönerken mübarek sağ tarafına dönüp Mescid-i Haram'a doğru dönmüş oldu. Tabi Allah-u Teala bizim yüzümüzü Mescid-i Haram'a, Kabe-i Muazzam'a çevirdiği gibi Rabbim kendi Zat-ı Pak Sübhanesine, Habibullah'a ve İslam'ın şeriatı, Kur'an'ı Allah'ın gönül kıblelerimizi çevirmeyi nasip eylesin. Onun şeriatını hakkıyla yaşamaya muvaffak kılsın. Bir insan arkadaşlar bakın yüzü kıbleye doğru Kabe-i Muazzama'da derdi Bayram Hocam. Kabe-i Muazzama'ya tavaf ederken Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram'da biliyorsun Hacer-i Esved taşı var. Hacer-i Esved taşını öperken o anda kalbin nereye meyilliyse o anda ölüm gelse oraya doğru meyilli olur. Görenler ne der? Mescid-i Haram'da Hacer-i Esved taşını öperken vefat etmiş. Allah'ım bize de böyle güzel ölüm nasip eyle ya Rabbi diye herkes dua eder. Ona gıpta eder ama Allah-u Teala kulunun kalbine bakar. Onun için inna Allah la yanzuru ila suverikum. Allah sizin suretlerinize bakmaz. Elbette namaz kılınacak. Elbette yüzümüz kıbleye dönecek. Ama bel ila kulubikum. Allah-u Teala sizin kalbinize bakar. İnna Allah la yanzuru ila suverikum bel ila kulubikum. Sizin direkt kalbinize bakar. Arkadaşlar kalp nereye meyilliyse insan oraya doğru yıkılıyor. Allah'ım içimiz dışımızı bir eylesin. Onun için tasavvuf tarikat aliye niye var? Kalbimizin kıblesi de Allah'a dönsün. Kalbimiz artık yeter artık Mevla'ya dönsün. Ya bizim Veli Efendi hocamız vardı. Tekkede derdi, tekkede beni konuşturmayın. Tekkede kalbi kıbleye gelen 15 kişi zor bulursunuz derdi. Görüyor musunuz? Bak bayağı işimiz var demek ki. İsmail Ağa da tekkede kalbi kıbleye gelen 15 tane adam zor bulursunuz derdi. Yani düşün hepsi medreseyle, ilimle, irfanla, sünnet seniyle meşgulken bile kalbimizi kıbleye çeviremiyorsak arkadaşlar bu kalbe kabre girilmez. Ondan dolayı tasavvuf tarikat aliye arkadaşlar şarttır. Yani girmek vacip değildir. Girdikten sonra yapmak vaciptir ama onun için aman dikkat edelim. Yalvaralım burada arkadaşlar. Resulullah'ın dizinin dibinde yalvaralım. Bak Uhud şehitliğine gittik. Akşam gelin yine. Gelmeye çalışsın. İnsan gelsin. Oralarda yalvaralım. Kalbini, gönlünü, bedenini kıbleye çeviren Mevla'nın dostlarının yanında, Habibi sallallahu aleyhi ve sellem yanında ve Cennet-i Baki kabristanında ziyaret ederken bol bol resim çekilmek değil mesele. Yalvaralım. Bakın bir daha fırsat olmayabilir. Geçen sene, daha önceki sene bizle beraber gelen bak Süleyman abi ahirette şimdi. Hüseyin amca şimdi ahirette arkadaşlar. Biz bunlara hiç ayrılmazdık. Türkiye'de nereye gitsek hep beraber giderdik. Kala kala bir İrfan abi kaldı. O da ne zaman gider belli değil tabi. Allah'ım uzun ömürler versin. Hayırlı uzun ömürler ihsan etsin hepimize, cümlemize. O kalır biz gideriz. Belli olmaz yani bu işler. Onun için bir daha nasip olmayabilir. Bu fırsat elimize büyük fırsattır. Herkes yalvarsın ya Rabbi kalbimizi Zat-ı Pak-ı Sübhane çevir ya Rabbi.
Allahümme sebbit kalbi ala dinike. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberken 5 vakit namaz yaptığı dualarının birisi buydu. Ya Rabbi kalbimi senin dine çak ya Rabbi. Zerre kadar sağa sola yalpa yapmasın, titremesin. Kalbimiz senin dinine çak. Senin şeriatına, senin zat-ı pak sübhaniyene, rızayı şerifini kazanacak yerlere kalbimiz çak ya Rabbi derdi. Şimdi arkadaşlar Kıbleteyn Mescidinde 2 rekat orada tahiyyetül mescid namazı kılabilirsiniz. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buraya o şeye mi giriyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Cumartesi günleri kuşluk namazı değil.
Hayır, burada değil. O Kuba Mescidi.
Küba Mescidi, tamam.
Burada mescid.
Küba Mescidi'ne oradan gideceğiz arkadaşlar. Orayı yolda giderken anlatırım yine. Oralarda çok kalabalık olduğu için bazı yerlerde şey yapamıyoruz. Arkadaşlar gösteremiyoruz ama ya kısa kısa hava sıcak. Ondan sonra içimizde yaşı büyük olan büyüklerimiz de var. Sıcakta insan ağır geliyor biliyorsunuz. Orada arkadaşlar hemen Kıbleteyn Mescidine geçin. 2 rekat tahiyyetül mescid namazı kılın. Ondan sonra Küba Mescidine geçeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efemen üssale takva ayetlerinin kendileri hakkında müjde olarak geldiği Küba köyü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlar ilk Medine-i Münevvere'ye geldiğinde önce o köye geldi. Yol üstü olduğu için mi? Yok, onun için değil. Buranın halkı Müslümanlar, su pahalıdır. Su kuyuları Yahudilerin ellerinde. 9 tane su kuyusu var. Hep Yahudilerin ellerinde. Suyu da istedikleri şekilde fiyatı piyasaya yükseltiyorlar. Aynı Türkiye'de şu anda şartlar bak, dolar yükseldi. Bütün piyasa perişan şimdi. Aynı onun gibi Yahudilerin elinde olduğu gibi o zaman da öyle. Onun için su çok pahalı. Çok çalışmak lazım. O da çok sıcakta çalışmak zor. Taşla taharet alırlardı affedersiniz. Ama bu Küba köyü biz çalışalım.
مفيش هنا ده طريق. لا
Taşla da taharet alalım ama suyla taharet alalım ki Rabbim huzuruna tertemiz gidelim. Tertemiz onun huzuruna namaz kılalım diye takva üzere ihlaslı insanlardı. Allah-u Teala bunları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ne yaptı? Bak onlar da imanlı. Mekke'dekiler, Medine'dekiler imanlı. Ama önce Küba köyüne gönderdi Mevla onu, Habibini. Orada kaldı bir 3 ay kadar bir miktar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada kaldı. Bundan sonra Medine Münevvere geçti. Arkadaşlar. Tabi o zaman ayrı bir köydü. Medine'de mesafeliydi. 3 kilometre. Fazla değil ama yol mesafe uzak oluyor tabi. Onun için <laughs> burası Küba Mescidi'ne inşallah gideceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram ya Resulallah siz oraya gidiyorsunuz ama biz burada sizsiz garip kaldık.
أنا كم قلت له أنا كم
Alıştık size buraya. Ben sizi bırakmayacağım dedi. Her cumartesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelirdi buraya. Küba Mescidi'nde arkadaşlar Küba Mescidi'nde
وقف ورا أقول لك، تقول لا، وقف قدام لا، وين نروح؟
قول لي أنا اقف فين؟
kuşluk namazı kılardı.
وقف هنا أقول لك.
Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Küba Mescidinde duha namazını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
مفيش ورا، مفيش، ما ينفعش ورا، ما ينفعش اقف في الطريق،
ورا أقول لك وقف، تقول لا،
kılardı.
ما ينفعش اقف في الطريق يا أستاذ.
Duha namazı kıldığı yerde tavanda bir işaret var, delik var.
وقف هنا خلاص وقف.
Nokta işareti var siyah.
انزل استأذنه، انزل قول له بعد اذنك 10 دقائق.
Küba Mescidinde kuşluk namazı kıldığı yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin orada yer vardı.
هيقول لك اي اي لا لا، شوي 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 شوي، صبر صبر.
İnşallah dur bakalım eğer kapatmadan inşallah İrfan abi kapatma sen de. Böyle gel. Kapatma.
اقف هنا.
Ben mescide kadar kapatma istersen. Şunu dur.
Tamam mıyız? Gelsin.
ثواني ثواني.
Ha, tamam. Dur dur. Sabır sabır sabır.
10 دقايق بس.
Orayı da böyle bu şekilde anlatmış. Arkadaşlar Küba orası çok kalabalık yer. Onun için orada belki anlatma imkanı zor olabilir. Küba Mescidi'nin kısaca hikayesi böyledir. Orada inşallah kuşluk vakti olduğu için kuşluk namazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini işlemiş oluruz.
تعالى بس تعالى.
Tabi cumartesi olsa denk gelse daha iyiydi ama o gün yoldaydık işte. Biz İstanbul'da Mekke-i Mükerreme'den gelmiş olduk. Bugün pazar değil mi? Pazar. Onun için orada kuşluk namazı kılalım. Efendimizin sünnet niyetiyle kılalım. Zaten bırakmamak lazım kuşluk namazını. Dua namazı zenginler namazıdır. Dünya ahireti kazanmak isteyen zenginler namazıdır. Dua namazı terk etmeyen adam kesinlikle memleketteki yaşanan krizleri yaşamaz. Allah onu yaşatmaz. Bakın yaşadıklarımız zahiri boyutları vardır ama esas yaşadığımız krizlerin çoğu Allah'tan uzak kalmaktan, secdeden uzak kalmaktan arkadaşlar.
عرفت دماغهم.
Allah'ım şeriat, sünneti tam yaşamaya muvaffak eylesin.
عرفت هو
Bütün İslam'ın güzelliklerini hep beraber yaşamaya nasip yar eylesin. Allah-u Teala şu dünyayı, şu ömrümüze ne kaldı geriye? Yani 70 sene yaşasan arkadaşlar 35 senesi geceyle gidiyor. 15 sene çocuklukta gidiyor. Kaldı 20 senelik bir hayat. O da nasipse daha bilmiyoruz. 50'ye giden var, 60'a giden var, 40'a öyle vefat edenlerimiz var. Onun için yani toplam 20 senelik ve Rabbike fasbir buyuruyor Mevla. Habibim, kullarım benim hatırım için sabredin. Ya, ibadetlerinize dikkat edin, şeriata dikkat edin, helal rızkınıza dikkat edin. Çoluk çocuğunuzu benim rızam yolunda yetiştirin.
أنا عرفت وارجع بيك بقى وخلاص.
Şurada ömrünüz çok kısa.
عرفت
Çoluk çocuğunuzu sonra göremeyeceksiniz. Onların amellerini, oğlum şöyle yap, oğlum bu kızım böyle yap, şöyle giyin, böyle giyin. Oğlum sakın şu haram işleme.
طيب وما عرفت ان
Bak senin yüzünden bize azap geliyor bize. Diyemeyeceksiniz. Diyemeyeceğiz arkadaşlar. Onun için öyle bir ahirete gidiyoruz bakın. Onlardan gelen acı haberler bizi perişan edecek kabirde. Bizi üzecek onlar. Belki azap olacak. Ama sevindirmesi de var. Tam tersi de var. Her gün düşünsene evladı kalkmış, ana babasını Kur'an okurken görmüş. Tesbih çekerken görmüş. Namaza kalktıklarını görmüş. Ondan sonra çocuk da bu ahlak üzere babası ölse de anası ölse de bakmış erkek evladı evinde, gelin evinde, erkek camide, mescitte. Namazdan sonra Kur'an-ı Kerim'le, zikrullah ile meşguller. Çocuklar Allah yolunda, Kur'an yolunda ilimle meşguller. Böyle bir aile miras bırakıp gitmek kadar büyük şeref var mı? Men lem yeteganne bil Kur'an feleyse minna buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Azimüşşan'la kendini zengin görmeyen bizden değildir buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. O açıdan Bizim bu zenginliğimiz bu olsun arkadaşlar. Burada inşallah seccadesi olanlar seccadeyle kılsınlar. Olmayanlar öyle kılsınlar. Yerler temizdir ama Efendi Hazretlerimiz seccadeyle kılardı.
Hocam mescide gidiyoruz hocam.
Heh.
Mescide içeri gireceğiz.
Tamam. Mescide içeri gireceğiz.
Temiz, halı temiz.
İki rekat arkadaşlar tahiyyetül mescid namazı kılalım. Allah için dua edin. Ben size sonra vakit müsait olunca anlatacağım. Bir abimiz vardı. Ben Berat Kandili'nde bir teknede bir yat vardı. Beni oraya çağırdılar. Hep böyle pizciler, içki içenler orada kalabalıkmış. 40-50 kişi toplandı. Bir abimiz, rahmetli Ensar abimiz, Uğur abimiz vardı. O bölgede kendi teknesi vardı. 25 metre, 30 metre teknesi vardı onun. Hocalar hep çağırırdı. Bizi de oraya çağırdı ama bizi sohbete çağırdı. Ondan sonra orada yanımda, yanı başımda birisi, oturan birisi vardı yanı başımda. Adam böyle tavlı birisi, içki içmiş gelmiş, 110 promil diyorlar ya. Adam LPG tankı gibi nasıl üflüyor böyle. Bu vaziyette sohbet dinliyor adam. Orada sohbet dinleyenler içinde bir başka birisi var. O da ilk defa belki sohbete gelmiş. Bizim Hakan diye bir kardeşimiz vardı. Onun babasıydı Cemal abi. Ben tanımıyorum. Adam namazlarını doğru düzgün kılan bir insan belki değildi ama o gün o sohbete o da gelmiş. Ve o sohbette 1,5 saatlik Berat Kandili sohbette teknenin denizin ortasında beratımızı alacağız. Bizdeki de iş mi yani? Yani denizin ortasında <laughs> düşünün, biz beratımızı alacağız orada. Neyse ama onlar orada ancak yakalamak mümkündü. Adamlar orada ancak misafir edip de sohbet dinlerlerdi. Başka türlü imkan yoktu. Gel camiye gelmez adamlar. Hep orada içki içen adamlar. Tekneler yatıp kalkıyor. Ailesi yuvası dağılmış. Affedersin hovardalık yapan insanlar. Bu tip modelleri toplardı Ensar abi. Onlara bize vaaz ettirirdi. Yeni Kapı'da, sahilde, o marinada hep o tiplere modelleri bizi sohbete götürürdü. Allah razı olsun. Allah'ım nur içine yatırsın. Allah'ın makamlarını âli eylesin. Bu kapının güzellerinden de o da. Ve orada adam 1,5 saatlik sohbetin içinde sadece tahiyyetül mescid namazı çok hoşuna gitmiş. Onunla alakalı bir kıssası vardı onun. O sohbet çok hoşuna gitmiş. O hadise. Mescidi selamlama namazı. Demiş ki ya ben demiş kılarsam kılarsam ancak tahiyyetül mescid namazı kılarım. Bu namaz benim çok hoşuma gitti. Başka namaz demeyin bana. Sadece tahiyyetül mescid namazı kılıyordu adam. Kılıyor, öğlen ezanı çıkıyor camiden. Kılmıyor, farzı kılmıyor adam yani. Acayip bir model. Ondan sonra namazı da başladı ama bak. Bak o sünnet seni azat devam etti. Allah ona farzları da nasip etti, sevdirdi. İnanın arkadaşlar bakın oğlu çok samimi arkadaşım, kardeşimdir. Hakan bizim. Hakan da şeydi, Fenerbahçe'nin tribün liderlerinden de o da. Amigosuydu Hakan da. O da tövbe etti. Hanımı açıktı, çarşaf giydi, kendisi çocuklarını medreseye verdi. Neler oldu neler ya. Neler yaşadık burada. Elhamdülillah. O Hakan'ın işte o babası Cemal amca dedi ki hocam diyor, babam diyor vefat etti, haber geldi bize. Nasıl oldu? Neyi vardı falan. Hocam dedi hani siz tahiyyetül mescid namazı anlatmışsınız ya teknede. O namazı kılarken sağ tarafa selam verdi. Sola selam vermeden ruhunu teslim etti dedi. Camide.
Onun için İslam arkadaşlar bambaşka güzel bir din. Her safhası bambaşka. Misvak kullanın, abdestsiz gezmeyin, cemaat namazlarını kılmaya gayret edin, zikrullah ile meşgul olun, Allah dostlarından evlat olmaya çalışın. Allah'ın dostlarına evlat olmaya çalışın arkadaşlar. Bakın zahirde, zahiri şeriat ilmiyle yüzümüz kıbleye gelir. Ama Allah'ın dostları kalp dostlarıdır. Kalp doktorlarıdır. Onlardan el alıp da onların çizdiği yoldan istikamet devam edersek direkt bu iş bizi Resulullah'a götürür. Kalbimiz de Resulullah'a götürür. Zahirimiz bak geldik elhamdülillah buradayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beldesindeyiz. Dinleyen kardeşlerimizden uzaktan dinleyebiliyorlar şimdi. Kalplerini bu tarafa yönlendirmeye çalışıyorlar dinleyerek. Ama arkadaşlar kalp doktoru Allah dostlarıdır. Onlardan eğer tedavi olursa bak kalbini herkese teslim etmiyorsun. Bypass olacaksın. Masaya yatıracaklar kalbini. Damarlar değişecek. Elinden, ayağından, sırtından, bacaklarından damar alacaklar. Hemen sorduğun ne? Kaç tane hasta iyileştirmiş bu? Kaç tane kalp değiştirmiş? Damar değiştirmiş veyahut da neyse artık. Bak hemen teslim olmuyorsun. 3 gün daha şu dünyada nefes alayım diye, şu cirgef dünyada hayat yaşayayım diye kalbini kimseye teslim etmiyorsun. Ama arkadaşlar ebedi bir ahiretimizi abad edecek veyahut da berbat edecek. Niye kalbimizi filmlerle, dizilerle, TikTok'larla, Facebook'larla, arkadaşlar şunlarla bunlarla kalbimizi niye çürütelim? Bunun için mi geldik bu dünyaya? Bir kere verildi bu dünya. Başka yok bu dünyaya. Yani katrilyon sene olsa Allah sözünden dönmez. İnnallâhe lâ yuhliful mi'ad. Ben sözümden dönmeyeceğim buyuruyor Cenab-ı Hak. Onun için bana sağlam gelin. Boş vakit geçirmeyin. 70 peygamber ameliyle bile gelseniz yine pişmanlık var ahirette. Öyle bir acayip bir yer bu dünya hayatı arkadaşlar. Allah'ım kaybetmekten muhafaza eylesin. Şimdi hem Kuba Mescidini anlatmış olduk. Hem de arkadaşlar Kıbleteyn Mescidi şimdi gideceğim istikamet. Oraya anlatmış olduk. <laughs> Kuba Mescidinde sadece kuş namazı kılıp ondan sonra dua edeceğiz. Özellikle gelemeyen, buraya gelmek isteyip de gelemeyenler çok dua edin. Çünkü çok yüreği yanan insanlar var. Ama onlar da şöyle niyet etsinler. Bakın bizim alt komşumuz vardı Çavuşbaşı'nda, medresenin altında bizim Selim abi. O da garibandı. Efendi Hazretleri o da çaycılık yapar. Ben dedim ki ona bak sen bir tane abi 5 kiloluk pet şişe, 5 kilo su şişesi. Onun etrafı gazeteyle sar, kapat bantla onu abi. Ondan sonra kapağını da bir para girecek kadar oraya del. Pet şişenin kapağını. Oraya da içine kapat ki aynı Cabir radıyallahu anh tencere hikayesi gibi işte. <laughs> Ondan sonra oraya dedim yenge hanımla beraber 1 TL 1 TL atın ya. 1 TL atın. Gücün ne yetiyorsa en fakir adam 1 TL atamaz mı yani? Öyle atın. Allah o tencereyi dolduran Allah bu pet şişesini doldurur. Gerisini Allah'ın umreye merak etme. Niyetini sen koy. Bu gönül meselesi, para meselesi değil. Şimdiden başlayın. Bak 14 Ocak'ta gelecek. Bunu Allah doldurur. Bir baktım ki Selim abi de gelmiş, hanım da gelmiş umreye. Nasıl oldu? Hocam pet şişe dedi çok iş gör dedi. İşi gören Allah'tır. Bu iş para işi değil, gönül işidir arkadaşlar. Gönülde ihlasla isteyin.
Onun için yananı Allah görür arkadaşlar. Ben bir yere sohbet ederken ondan sonra Vedat abi diye birisi var. Hocam ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok görmek istiyorum diyordu. Şeyde bizim güvenlikçi kendisi Bağcılar'da. Orada bizim sohbetleri kanala da gelir ara sıra. Mübarek sohbetin neresine yaklaştıysa veyahut da nasıl anladıysa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görmek istiyor diye kıssasını anlatırken o da herhalde yarım yamalak dinlemiş, eksik dinlemiş herhalde. O tuzlu su hikayesi var ya, işte birisi Resulullah Efendimiz görmek istemiş de Şeyh Efendi evladım tuzlu su iç, bol tuzlu su iç demiş, görürsün demiş. Çok istemiş Resulullah Efendimiz görmeyi. Sen şeyhini göremiyorsun. Nerede Resulullah'ı göreceksin? Sallallahu aleyhi ve sellem. <laughs> Ondan sonra o da sohbete dinlerken yarım yamalak dinlemiş, gitmiş evde tuzlu su içmiş. Resulullah Efendimiz göreceğim diye. Ya hocam dedi, kaç bardak içtiysem dedi, kaç günlerden bir ne gördüğüm var ne bir şey vardı. Ne gördüm? Lıkır lıkır bol soğuk su içiyor. Başka bir şey içtiğim yok diyor. Ha işte sen göreceğini görmüşsün işte. Bu ne demek dedi. Dedim mübarek adam. Böyle yanmayınca bak çok yanarsan soğuk su görüyorsun. Pınarlardan su içtiğini görüyorsun. Ve hatta ona telefona da rehbere yazdım. İşte tuzlu su içen Vedat abi diye yazmışım. Tuzlu su içen. <laughs> Öyle hatırlayayım diye. <coughs> Şimdi demek ki arkadaşlar gönülden ihlasla teheccüde kalkıp yalvaranı, gönülden isteyen Allah bu kapıları bu yolları açar. Allah'ın helalından imkanlarla en karib bir zamanda ummadıkları yerden kapılar açarak Mevla Beytullah'a ziyareti Allah'ım ihsan eylesin. O Müzdelife, Mina, oralara bambaşka yerler ve dualar reddolmaz. O ezanı Muhammediye bile hakikaten sahabe hayatını anlatıyor. Böyle mazlum bana öyle geliyor yani. Beytullah'ın ezan dinliyorum. Bugün Mescid-i Nebevi'nin sabah ezanı dinliyorum bugün. Yani sanki böyle buralara mahzun kalmış, Resulullah'sız kalmış, sahabe-i kiramsız kalmış. Yani bir ehli küfür her tarafında görmüyor musun? Hilton'ları, Pepsi'leri, Coca-Cola'ları her tarafa almış başına gitmiş. Adam ne yapsın seni gire? Medine'nin girişinde la yedhulu gayrel müslimin diyor. Gayrimüslim Yahudi Hristiyanlar Medine'ye giremez. Mekke'nin girişinde de aynısı var. Yahudi ve Hristiyanlar Mekke'ye giremez. Niye girsin senin sıcak yerlerine? Ne iş var burada? Adam kaymağını yiyor buranın şimdi. Bütün otellere bakıyorsun hep İngiliz markalı oteller. Amerikan patentli oteller. Fransız patentli oteller arkadaşlar. Adam her şeyi sokmuş içeriye. Filmleri, dizileri, otellerde Allah korusun kimse televizyon açmasın. Filmlerin oralar artık televizyonlara kadar girmiş. Markalar her tarafta dükkanları bilmem ne. King Burger. Kimin bunlar ya? Buralar girmiş. Ne diye şey yapsın? Seninle ne uğraşsın adam? Onların derdi o değil miydi? Müslümanların sırtından parayı kazanıp İsrail'e sahip çıkmak. Yahudilere sahip çıkmak. Hristiyanlara yüceltmek. Dertleri bu. Allah'ım bizim gaflet uykusunu uyandırsın. Yolunda istikamette ayırmasın. Şimdi Kıbleteyn Mescidine geldik arkadaşlar. Burada iki rekat namaz inşallah kılınacak. Tahiyyetül Mescid namazı kılın ve bundan sonra tahiyyetül mescid namazı bırakmayın. Bak Cemal abi tahiyyetül mescid namazına vefat etti.
İlk defa sohbet dinleyen bir adam. Önce o namazı kıldı, hoşuna gitmiş. Sanki bu iş hobi gibi. Ama olsun. Efendi Hazretlerimiz buyururlardı ki arkadaşlar riya da olsa ibadeti bırakmayın. Gösteriş niyetiyle bile yapsan bir şeye sakın bırakmayın. Allah bir gün onu mutlaka ihlasa çeviriyor. Hiç şüpheniz olmasın bunda. Allah onu mutlaka ihlasa çeviriyor arkadaşlar. O nasip oluyor. Bak Cemal abi namazda camide vefat etti. Ama sohbetin bereketiyle oldu bu. Onun için sohbetleri çok dinletin millete. Bu milletin çok ihtiyacı var sohbetlere. Bize değil arkadaşlar. Şahsımdan bahsetmiyorum. Şahsımıza değil. Sohbetlere ihtiyacı var. Allah'ım cümlemizi riyadan muhafaza eylesin. Allah-u Teala affeylesin. Merhametiyle muamele etsin. Riya da olsa vazifeye devam arkadaşlar. Gösteriş olsa vazifeye devam. Allah'ım niyetlerimizi halisane eylesin. Habibimiz sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretlerini kabul eylesin. Uhud şehitliğinde Hazreti Hamza Efendimiz'i ziyaret ettik. Ama bu sohbet akşamki sohbet inşallah akşam yatsıdan sonra ziyarette Uhud şehitliğini detaylarıyla beraber anlatacağız. Herkes akşam saat inşallah kaçta yatsı namazı kılıyorduk?
Hacı abiler, iner misiniz?
Yatsı namazı
Bir zahmet inelim abi.
7.28 ezan okunuyor değil mi? Arkadaşlar 9 gibi diyelim inşallah, tamam mı? 9'da Uhud sohbetini dinleyeceksiniz inşallah. Selamünaleyküm. Kapat orada.
Kasım abi geliyor musun?
Şunu al buyur abi. Kapandın mı? Şuradan çarpı var ya abi, şurada kapat. Tamam. Şimdi işleme geçelim.